Sema değil, Poyraz değil. E kim bu peki ya? Ben miyim yani? Allah Allah.
Belki de hiç kimse değil baba. Yanlış alarm.
Poyraz olduğu çok açık bence.
Ya aga, adam orada ikiye bölüyorduk. Konuşsa orada konuşurdu. En azından ağzından bir şey kaçırırdı.
Belki de biri bizi çok pis zarflıyor.
Efendim?
Bahri Baba ben Salim. Organizeden.
Söyle Salim.
Baba buralar karıştı. Emniyete sizinle ilgili önemli belgeler geldi.
Nasıl yani?
Baba bu Zafer'in avukatı da işin içinde herhalde. Onun adamı getirdi belgeleri. Güya sizin avukat Sema'dan almışlar.
Ne diyorsun lan sen?
Mahvoldunuz baba. 500 bin almış bu Sema.
Dur bekle, bekle bir saniye. Hadi anlat adam gibi şunu.
Baba Duyak İnşaat diye paravan bir şirketten Sema'nın hesabına 500 bin lira göndermişler. O da ne var ne yok elinde hepsini dökmüş ortaya. Vallahi benden duymuş olmayın ama savcı ipinizi çekmek üzere. Başınız büyük belada. Baba şimdi kapatmam lazım. Müdür geliyor.
Aferin lan, iyi becerdin. Seni tiyatrocu yapalım.
Başımıza iş almayalım.
Yok lan, hiçbir şey olmaz.
Konuşmamız lazım Çiğdem.
Neredesin? Ben geleyim.
Yok, sen gelme. Ben geleceğim yanına.
Ya Zülfikar, böyle olmuyor. Bak ben korkuyorum.
Biliyor musun ben de korkuyorum Çiğdem. Hadi eyvallah.
Taş kafa. Gelme.
Buyur baba.
Yarın sabah seni bir yere göndereceğim. Bankacı bir tanıdık. Adam mevzuyu biliyor. Sana bir şey verecek, sen de onu bana getireceksin. Bak bu çok önemli. Sakın ağzından laf çıkmasın.
Eyvallah baba.
Anlaşıldı değil mi?
Eyvallah.
Hadi keyfine bak şimdi.
Sen Sema ile hiç konuşmadın mı?
Yok aga. Ayrı denizlere yelken açtık. O aramıyor. Ben de aramadım.
Aga, bende kadın yok, dert yok.
Zülfikar abi.
Hacan.
Misafirim var.
Ne misafiri la?
Souza vurdu, gol oldu.
Sen gelmeyince ben geleyim dedim.
Hoş geldin gülüm.
İnşallah yalandır bu Sema. İnşallah doğru değildir. Efendim,
İyi akşamlar.
ben de seni arayacaktım.
Yarın görüşebilir miyiz? Mümkünse herkes gelsin.
Gel muhakkak. Bekliyorum. Muhakkak.
Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Ne oldu ya? Birden kendini sakladın. Uzak durmaya başladın. Bir mesafe koymalar, bir soğuk davranmalar. Hani bankalar batıyordu? Borsalar iflas ediyordu.
Ne diyeyim ki şimdi sana gülüm?
Çiğdem de. Yanlış anladın de. Kafandan uyduruyorsun de. Ne dersen de. Yeter ki bir şey de Zülfikar.
Bir maç düşün mesela. Sivasspor Real Madrid. Mesela. Olmaz ya. Hadi oldu diyelim. İşte o Sivassporlu futbolcuların hepsi o maça kazanmak için çıkar. Neden biliyor musun? İnanmıştır çünkü. Çıkacak, aslan gibi topunu oynayacak, gerekirse tekmeye kafa uzatacak ama o formayı terletecek. Aslında hepsi biliyordur o maçta 5 yiyeceğini ama itiraf edemez kendine. İnanmak istemez. Hayal kurar, umut eder. Adam nasıl arasın anasını, babasını, karısını, dua edin de 5'ten fazla yemeyelim nasıl desin? Ha? Nasıl desin?
Şimdi ne alakası var ya?
Bizim aşkımız da o maç gibi işte güzel gözlüm. Ben bu sahaya çıktığımda biliyordum 5 tane yiyeceğini. Gözüm tribünde. Manyağın biri çıkar hakeme saldırır da maç iptal edilir diye dua ediyorum. O kadar umudum yok.
Neden ama neden?
Zemin futbol oynamaya müsait değil gülüm. Ayakta durmaya çalışıyorum. Duramıyor. Top desen kontrol edilmiyor. Bizim kabahatimiz değil Çiğdem. Altyapı eksikliği. Şartlar donesk.
Yalan söylüyorsun. Şaka yapıyorsun. Ne bileyim ya. Başka bir şey var.
Bizde yalan bir kere olur. O da çok sevmişizdir. Kıyamamışızdır.
Bu kadar mı yani? Bu mu?
Bu kadarı bana yeter gülüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.